Pi Coin 35 centlere kadar düştü. Lakin gelecek bu haberle beraber fiyat tekrardan 1 dolar üzerine atacak gibi gözüküyor. Videoyu sonuna kadar izleyin. Tüm detayları, tüm haberlere erişeceğiz ve cevaplayacağız. Dilerseniz videoyu geçelim. Evet, bildiğiniz üzere Pi Coin şu anda 35 cent civarlarında işlem görmekte. Arkadaşlar, şu anda yeterli hacmin girmesi için CEO ve ekip tarafından bir haber gelmiyor. Büyük ihtimal onlar da bir süre düşüş bekliyor diyebilirim. Altcoin'lerde zaten güzel bir patlama olmadı. Birkaç tane coin hariç altcoin'lerde böyle devasa bir patlama olmadı. Hatta altcoin'lerde ufak kıpırdamalarda da Pi Coin bundan nasibini almadı. Lakin yakın süreçte artık CEO tarafından, ekip tarafından bir haber gelmesi gerekiyor. Çünkü fiyat inanılmaz derecede düşüyor. Sürekli şurada baktığımız zaman yani sürekli kırmızı mumla günü kapatıyoruz. O yüzden artık ekip tarafından güzel bir haber gelmesi gerekiyor. Çünkü ekibin elinde yeterli miktarda Pi Coin var. Bu coin'in düşmesini açıkçası istemiyorlar. Çünkü bunu da şuradan anlayabiliyoruz. Yeni bir mainnet başlatmıyorlar. Yeni bir coin mainnet'ı başlatmıyorlar. Adamlar eski coin'den devam ediyorlar. Yani Pi coin'den devam ediyorlar. Bunu başardılar arkadaşlar. 3 dolarlara çıktı Pi Coin, düştü. Tekrardan yükseltebildiler 3 dolarlara kadar. Bakın şuraya kadar yükseldi. Düştü arkadaşlar. 1.17'lere kadar geri 3 dolar yaptılar. Tekrardan bu coin 60'lara kadar, hatta 50'lere kadar düştü. Tekrardan bu coin'i 1.7'lere kadar güzel bir haberle çıkartabildiler. Şu anda da çıkan yeni haberle, yeni gelecek haberle 33 centlerden fiyatı hızlı bir şekilde 1 dolarlara atabilirler arkadaşlar. O yüzden ben Pi Coin tarafında yakın süreçte güzel bir haberle beraber güzel bir yükseliş bekliyorum arkadaşlar. Bu ne olabilir? Bu birden fazla şey olabilir. Tahmin etmediğimiz şeyler de olabilir. Mesela 100 milyon dolarlık startup'ı hiçbirimiz beklemiyorduk. Değişik bir haber bekliyorduk. İşte Binance bekliyorduk, yakın bekliyorduk, kitleme bekliyorduk. Tam aksine 100 milyon dolarlık, yani milyar doların onda biri kadar, yani büyük bir parayla startup girişimi oldu. Ha, şu anda o startup oluyor mu? Aslında hala olmuş değil. Yani startup başlamış değil arkadaşlar. Eğer başlasaydı zaten fiyat bu seviyelere gelmezdi. Daha yüksek seviyelere giderdi. Hala ben startup tarafında da bir girişimde bulunduklarını düşünmüyorum. Onun gelmesiyle beraber de güzel şeyler olabilir. Arzda bir yakım olabilir arkadaşlar. Arzda bir yakım veya kitleme de olabilir. %30, %40'lık bu haberle de güzel bir yükseliş sağlayabiliriz. Onun dışında şu anda Pi Coin'i gördüğünüz gibi incelediğimiz MEXC borsası 200 dolar hediye dağıtıyor arkadaşlar. Bu 200 dolar alıp Pi Coin ekleyebilirsiniz. Nasıl alacaksınız? Açıklama kısmından kaydınızı oluşturacaksınız arkadaşlar.
Bakın açıklama kısmından 2 dakikada kaydınızı oluşturacaksınız. Yatırma bölümüne gelip herhangi bir coin'i yatıracaksınız. Yatırdıktan sonra herhangi bir coin'i alıp satacaksınız arkadaşlar. Ve paranız 100 dolarken 300 dolar olacak. Ve çekiminizi yapabileceksiniz. İsterseniz 200 dolar, isterseniz 500 dolar yatırabilirsiniz. Sadece 100 dolar ve üstü yatırdığınızda bu dediğim olay oluyor. Totalde 200 dolarlık bir hediye geliyor. 200 dolar da şu anda 8000 TL gibi bir para ediyor arkadaşlar. Bedava bir para. Şuradan da detaylara bakabilirsiniz. Direkt olarak 200 dolara alabiliyorsunuz. Az bir süre kaldı. 77 saatlik bir süre kaldı. Kaçırmamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Tavsiye etmemin sebebi çünkü herhangi bir para ödemiyorsunuz. Sadece 100 dolarlık coin alıp satacaksınız ve 200 dolarınızı alacaksınız arkadaşlar. O yüzden tavsiye ediyorum. Pi Coin tarafında da güzel haberleri bekliyorum açıkçası. Bu gelen güzel haberlerle beraber fiyat yine tekrardan istediğimiz yerlere gelir diye düşünüyorum. Şu anda zararlarınız büyük ihtimal var. Çünkü Pi Coin dip seviyesini yaşamakta. Şu anda tarihinin çok uzun bir tarih olmasa da en dip seviyesinde ve şu anda alım fırsatı mı değil mi? Bunlar yatırım tavsiyesine girebilir. Lakin ben 28-27'lerden Pi Coin'i tekrardan maliyetlenip portföyüme eklemeyi açıkçası düşünüyorum. Anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.